Dostlar, dayanışmamızı büyüttüğünüz, direnişimize güç verdiğiniz için, buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Söylemediğimiz sözlerden, yapmadığımız davranışlardan dolayı hakaret suçundan beraat ettik. Direnme suçundan 5 ay ceza aldık. Aslı olmamasına rağmen 5 ay ceza verdiler. Bizim suçumuz söylediklerimiz ve yaptığımız davranışlar değil. Bizim suçumuz havamızı, suyumuzu ve toprağımızı savunmak. Varsa bir suç, bizim suçumuz şu anda yaşam alanlarında dinamit patlatılırken orada yaşamaya çalışan arkadaşlarımızı koruyamamak. Varsa bir suç, Akbelen Ormanı'ndaki kurdun, kuşun, böceğin ve bir sürü canlının yaşam alanlarını koruyamamak, o ağaçları koruyamamaktır. Bizim suçumuz doğamızı korumaktır. Bizim başka da bir suçumuz yoktur. Eğer bu bir suçsa da biz bu suçu işlemeye devam edeceğiz ve daha gür bir sesle söylemeye devam edeceğiz. Akbelen ormanlarını terk etmiyoruz.
Akbelen ormanlarını vermeyeceğiz.